Arkadaşlar bu görevimiz gerçekten çok zor olacak. üç tane kulemiz var. Onları patlatacağız. Ama bu görevi nedense ben tek seferde bitiriyorum. O var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle üç tane var. Ama ben bunun taktiğini çözdüm. Arkadaşlar bak şimdi ateş edeceğiz. Edeceğiz, edeceğiz, edeceğiz. Bombalama da yapacağız. Abi ne oldu? Kendi bombamla vuruldum. Abi kendi bombamla vuruldum ya. Abi olayım kolay da kendi bombamla vuruldum. Abicim siz göreceksiniz. Abi abi de kendi bombamla vuruluyorum ya. Yanıyorum, içine giriyorum ya. Daha üstten uçacağız. Abi evet. Abi bunlar ben mi vuruyorum böyle pat pat pat. Taktiğim bu arkadaşlar. Döne döne hepsini vuracağım. Abicim bu ne ya? Bu sefer buna bir terslik var gibi geliyor bana. Abi insan kendi bombasıyla vurulur mu ya?
Abi yalnız bu görev uzun sürüyor. Biraz sohbet edek. Abi bu oyuna ilk başladığımda canım çok sıkılmıştı. Çünkü görevleri geçiyorum, bir şey anlayamıyorum. Altını boşuna harcıyorum. Sonra oyuna tekrardan, tekrardan başladım. Google Harita'ya bağlayınca da oyunu güvence altına alabiliyorsun. Aa arkadaşlar sohbet ederken <laughs> patlatmışım, haberim yok. Evet arkadaşlar, o patladıysa bunlar niye patlamasın değil mi? Patlıcan gibi patlayacaksınız. Oyuna geleceksiniz abicim. Para var ucunda abi, para var. Abi ben o parayı öldürürüm de alırım ya. İnşallah bin, bir binlerin üstündedir ya. Abi beş yüz yirmi lira için geri dönmek değmezdi. Abi şunu da bir patlatayım var ya, şov yapacağım. Hadi abi. Evet. Uf, altı bin üç yüz seksen lira çıktı. Oo abi merhaba. Hoşçakalın. Sizinle bir daha görüşmem. Abi bu görevden çok para kazandık. Bu görev kolay demiştim. Olayı kolay abi bir defa. Hadi bu bölümü de bitirdik sağlıcakla. Bizim videolarımızı izleyin. Oyunsuz kalmayın. Oyuna da gelmeyin.